Bu bedenimizi değiştiremiyoruz. Şimdi diyelim burası benim evim. Ben buradan sıkıldım. Değiştirebilirim. Ama o kıymetli eklemlerinizi, kollarınızı, kaslarınızı yenileyemiyorsunuz ve değiştiremiyorsunuz ve bu bedenin içinde yaşamak zorundasınız. O evinize, mutfağınıza yaptığınız yatırımların bir kısmını biraz azaltıp, özellikle çok titizlerden bahsediyoruz. Kendinize zaman ayırın. Size iyi gelecek şeyler yapın. Özellikle bedensel aktiviteler, kafanızı dinlendireceğiniz şeyler. Öbür türlü çok e, tahammülsüz oluyorsunuz değil mi? Kendine zaman ayırmadığın zaman daha çok çocuğa zarar veriyorsunuz. Ya bırakın bir çeşit çorba içsin ya da köftesini yemesin ama o gün güler yüzlü bir annesini, babasını görsün evin içinde. Onunla neşeyle oynayan annesi, iki sohbet ederken gözünün içine bakan annesi babası olsun. Çeşit çeşit yemek yemeği versin ya. O gün de pamucaklar uçuşu versin ortalıkta. Ne olacak?